Arkadaşlar merhaba. Bugün Robin, ablası Beritan, kuzeni Çınar ve abisi İsrafil'le birlikte video çekecek. Bugün onları ağırlıyor konuk olarak. Şimdi onlarla birlikte saklambaç oynayacaklar. Hadi kura çekelim mi?
Evet.
Hadi. O piti piti, karameli sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Ebemiz Robin'in ablası Beritan. Hadi Beritan, şimdi burada tam olarak 20'ye kadar sayabilirsin.
Tamam.
Çocuklar sakın çimlerden çıkmayın. Burada sayabilirsiniz. Şu anda Beritan başlamış bulunuyor. Hadi say, hadi saklanın. Çınar, İsrafil, Robin saklanın. Saklan, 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 saklan. Çınar saklan, ağacın arkasına saklan. Koş, koş, koş. Saklan, evet. Buraya saklan Çınar, Çınar. Çınar buraya gel, buraya gel, buraya gel.
17, 18, 19, 20.
Hadi, hadi, hadi. Şş, sessiz ol.
Şimdi geliyorum. Bakalım neredeler?
Şu anda Beritan onları arıyor.
Aa, İsrafil orada.
İsrafil'i gördü. Ebe, İsrafil birinci ebe. Aa, Çınar'ı da gördü. Çınar ikinci ebe. Şimdi Robin'i arıyoruz. Robin nerede? Aa, Robin orada. Robin. Hadi gel Robin. Robin'i de gördük.
Robin ebe.
İlk ebemiz İsrafil olduğu için ikinci oyun İsrafil'le başlıyor. İkinci etapa İsrafil saymaya başladı. Çınar burada, İsrafil, Robin ve Beritan. Hepsi saklanıyor şu anda.
10 bitti.
Bir tane daha 10 sayacaktın.
Hayır, iki tane 10 saydım.
20. He, tamam o zaman. Şimdi onları arıyor. Neredeler acaba?
Robin, evet. Çınar, evet.
Robin ve Çınar'ı gördü. Siz niye çok kolay bir yere saklandınız Robin?
Ay, hiç görmüyorum.
Beritan'ı da gördü. Orada Beritan.
Evet, evet. Ben de.
Bu sefer sıra Çınar'da. Hadi Çınar gel sayalım hadi. Arkadaşlar şimdi Çınar saymaya başladı. Çınar birazcık daha say, olmadı çünkü daha.
1, 2, 3.
Bir daha say.
1, 2, 3, 5.
Bir daha say. Son bir kere daha say.
1, 2, 3.
Yeterli hadi. Hadi onları bulalım Çınar.
Robin! Robin saklanmayı unutmuş arkadaşlar. Arkadaşlar Beritan ebeledi. Hadi Robin'e ebele. Hadi Robin'e ebele, Robin'e ebele, Robin'e ebele. Buraya gel, buraya, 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 buraya. Çınar, Çınar bak oraya, oraya, oraya. Hadi. Evet ebele.
Baba, baba.
Tamam. Şimdi İsrafil'i aramaya başlayabilirsin. İsrafil nerede acaba? Ben de göremedim gerçekten. Nerede olabilir ya? Ben bulamadım. Çınar ebele. Çınar, Çınar ebele. Çınar, Çınar orada değil. Burada Çınar. Ebele onu da. Çınar. Çınar bu oyunda ilk olarak Robin'i gördü. O yüzden bu oyunda Robin saymaya başlıyor. Gel Robin, hadi saymaya başlayalım.
Arabadaydım, silahımı aldım.
Sen arabanın orada mıydın?
Sonra elbisemi değiştirdim. Sonra koşuyordum. O çok uzaklara götürüyordum.
Ha. Hadi gel senden saymaya başlayalım. Şimdi üçüncü turumuzda. 3 mü oldu, 4 mü oldu?
6, 8, 11, 15, 16, 18, 10, 14, 15.
Yok, evet. Bilmiyorum, 3 veya 4. turdayız şu anda. Bakalım neredeler? Hii, Çınar yine aynı yere saklanmış.
Nerede gördüm?
Çınar'ı gördü. Çınar ebelendin Çınar. Gelebilirsin şimdi. Şimdi ben görebiliyorum. Beritan orada. Ben Beritan'ı gördüm.
Bunu da gördüm.
Ve İsrafil'i göremiyorum şu anda. İsrafil nerede acaba? İsrafil'i göremiyorum.
Nerede?
Aa, arkadaşlar gördünüz mü? İsrafil şurada. Robin, İsrafil ebeledi. Seni gördü. Hayır, Robin seni gördü. İsrafil de ebeledi. Bu oyun sayan kişimiz sırasıyla olduğu için İsrafil hadi.
Hayır bana ablam yani.
Aa evet. Sensin. Gel hadi.
Ben çıkamıyorum.
Robin gelebilirsin Robin.
Başlıyorum.
Robin gelebilirsin.
İmdat. İmdat.
Gelebilirsin.
İmdat diyor.
Arkadaşlar Beritan saymaya başladı.
Bir.
Şimdi yarışmacılarımız saklanmaya gidiyor. Çınar saklan. Gel bu sefer ben seni saklayayım. 10 saniye fazla sayar mısın Beritan? Buraya saklan sen de. Buraya saklan. Oraya saklan. Orada kal. Beritan burada. İsrafil burada.
23.
Robin de şurada.
30. İsrafil nerede? Orada İsrafil.
İsrafil'i ebemiz Beritan gördü.
Evet. Şimdi Robin ve Çınar. Aa, Çınar orada.
Çınar'ı da gördü.
Evet.
Şimdi Robin nerede?
Robin'i arıyoruz. Ben Robin'i gördüm arkadaşlar. Siz gördünüz mü?
Robin de orada.
Şurada.
Hadi şimdi Robin'e verelim.
Robin'i de ebeledik.
Evet.
Böylelikle saklambaç bölümü bitti. İkinci oyunumuza başlıyoruz şu anda. İkinci oyunumuzda oyuncularımız Beritan, Çınar, İsrafil ve Robin yakalamacı oynayacaklar. Hadi şimdi ilk ebemizi seçelim. O piti piti, karameli sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Öğretmenler matematik. Anne bana çorap dik. İlk ebemiz İsrafil. İsrafil şimdi sen burada 20'ye kadar say. Onlar o zamana kadar kaçacaklar.
Yakalamacı.
Ebelemece, tamam mı?
Yakalamacı.
Mesela burada ben Beritan'ı ebeleyince ben ebe değilim, Beritan ebe artık. Hadi yakalamacı oynuyoruz, tamam mı çocuklar?
Hani 20'ye kadar say?
Hadi herkes kaçsın. Orada dur, bekle sen dur.
Bak.
Kaçın kaçın, yakalamacı oynuyoruz.
5'e kadar say.
Kaç kaç kaç.
5'e kadar say.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
3, 4, 5.
Başladı yakalamacı. Kaç kaç kaç. Onlar şey. Bekle, önce bebeklerden başlama, önce büyükler oynasın. Evet. Şu anda gerilim dolu bir koşuşma var. İsrafil Beritan'ı ebelemek üzere. İsrafil, İsrafil, İsrafil. İsrafil burada da var İsrafil. Yakala bunu, hemen ebele, hemen ebele.
Ebe.
Ebesin. Robin ebesin hepsini. Hadi hepsini ebele. Yakala yakala yakala. Hadi git diğerlerini de yakala. Koş koş koş. Koş koş koş.
Bomba.
Koş İsrafil ve Beritan'ı da yakala.
1, 2.
Çınar. Çınar, İsrafil ve Beritan da hadi. Hadi hadi hadi. Aa, ne oldu?
Nasıl gelmiş?
Tamam. Robin ayakkabısını giyene kadar.
Gelmiş ya.
Hadi.
Ben ebeyim Çınar, beni ebeledi.
Çınar seni mi ebeledi?
Evet.
Hadi.
Sebe. Sebe. Gelin.
Evet.
Hepimiz çok yorulduk arkadaşlar. Şimdi bir mola verip sonra tekrardan başlayacağız. Arkadaşlar bir önceki iki bölümden çok yorulduk. O yüzden Çınar ve Robin şimdi arabayla gezecekler ve bunu sizinle paylaşmak istediler değil mi çocuklar? Hadi sürün.
Babaanne, al silahımı da. Silahımı da.
Şimdi indiler arabadan.
Ya ben Robin Çınar savaşacak.
Hayır, şimdi savaş yapmayın. Şimdi ıslanırsınız. Hasta olursanız hastaneler de kapalı. Hadi buraya koy.
O siyah.
Hadi binebilirsin.
Kapıyı aç. Robin dur.
Hadi.
Ya hayır silahımı.
O da silahını koyabilir mi senin arabana?
Silahımı koyayım da.
Hadi aç bağcını, o da silahını koysun. Tamam hadi kapatabilirsin. Hadi sürün. Ben gaza basayım istiyorsan. Sen direksiyonu çevir. Aa dur dur, tekerlek sıkışmış, dur. Bırak bir. Şöyle ittirelim. Tamam sen gaza bas, çıkabilirsin artık. Çık.
Burada sallanıyor biliyor musun?
Gaza basacaksın. Gaza bas, gaza bas, gaza bas.
Babaanne.
Dur. Heh tamam. Şimdi yapabilirim. Kapı kapanmamış o yüzden. Hadi.
Babaanne.
Robin ve kuzeni arabayla geziyor. Şimdi geri geri gel. Tamam şimdi ön ön gidebilirsin. Eğleniyor musunuz? Gaza bas, gaza bas, gaza bas. Robin gaza güzel bas. Tam bas git, tam gitsin.
Allah Robin yarış yapar mı? Ya. Yarış yarış.
Hadi. Robin ve abisi yarış yapacaklar. Dön bakalım, dön dön dön. Bekle sen bırak, ben yapayım.
Bekleyin.
Buradan başlıyorum.
Dur dur dur. Birazcık daha git. Tamam. 3 deyince yarış başlıyor, tamam mı? Arkaya git biraz İsrafil. Hadi şimdi 3 deyince Beritan yarışı başlatıyor, yeter. Başka gitme. Ön yap. Vitesi ön yap.
Hadi başlayalım.
Vitesini öne getir.
1,
2, 3.
3. Aa. Dur dur dur.
Aa, geri geri gidiyorsun.
Gelir gel gel İsrafil.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hadi.
Hadi. Dur Robin, dur dur dur. Evet gel. Dur Robin burada bekle, biraz arkaya git. Hadi arkaya git. Gel sen de. Arka arkaya. Dur. Sen de gel.
Vitesi öne getirmeyi unutma. Sonra dur dur, yeter yeter. Oo, çocuklar çarptılar.
Şimdi öne getir.
Vitesi öne getir. Tamam.
Hadi.
1, 3 deyince 1.
Ay dur dur ben dur. Dur dur Robin dur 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 dur.
Git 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 git, devam et.
1, 2, 3. Gel.
Gaza bassana. Gaza bas, gaza bas.
3. Ben geldim.
Aa çocuklar siz nereye girdiniz?
Şimdi çıkıyorlar. Git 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 git. Git Robin git.
Arabanın şarjı az kalmış herhalde. Tam gidemiyor bugün.
Çünkü birazcık gidiyorum.
Git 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 git. Biraz güzel bas, hızlı git. Biraz daha bas. Bas bas, biraz hızlı bas. Tamam.
Şimdi bisiklet.
Şimdi buradan git. Buradan git hadi şimdi.
Abi şimdi yine yarış yapacak. Diyor. Allah! Arabamlarından Dede. Dede.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Baba git.
Hadi bay bay deyin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yanı sırasında bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için sabırsızlanıp beklemeniz yeterli. Görüşürüz.